on bir Temmuz bin beş yüz yetmiş altıda Pietro de Medici, kardeşi Toskana Büyük Dükü Francesco Prini'ye şöyle yazdı. Dün gece altı sularında eşimin başına bir kaza geldi ve öldü. Oldukça masum görünüyordu ama bu yalandı. Gerçekte Pietro genç karısını vahşice öldürmüştü. Ve onlar sadece karı koca değillerdi, birlikte kardeş gibi büyütülmüşlerdi. Peki bunu neden yaptı? Öğrenmek için bana katılın. Eleonora di Garzia di Toledo, Mart bin beş yüz elli üçte tam tarihi bilinmese de İtalya'nın Floransa şehrinde doğdu. Adının İtalyanca versiyonu olan Leonora olarak sondaki E harfini düşürerek anılacaktı. İspanyol kökenli olmasına rağmen babası Garcia Alvarez de Toledo y Osorio, Villafranca Markisi ve Fernandina Dükü unvanlarına sahip üst düzey bir İspanyol soylusuydu. Eleonora'nın annesi, son derece seçkin ve güçlü bir İtalyan soylu ailesinin üyesi olan Vittoria da Scagnio Colonna'ydı. bin dört yüz on yediden bin dört yüz otuz bire kadar Roma Katolik Kilisesi'nin başında bulunan Papa Martin beş de bu aileden geliyordu. Dolayısıyla Eleonora hem üst düzey İspanyol hem de İtalyan soyluluğuna doğmuştu. Fakat Eleonora ebeveynleri tarafından büyütülmedi. Maalesef annesi o çok küçükken öldü. Ve babası da dönemin İspanyol hükümdarı Kral ikinci Felipe tarafından İspanyolların kontrolündeki İtalya'nın çeşitli bölgelerini yönetmek üzere sık sık görevlendirilirdi. bin beş yüz altmışlarda İspanyol Sicilyası valiliği yaptı, ardından Lepanto Savaşı'nda önemli bir rol üstlendi. Bu, tarihteki en büyük deniz savaşıydı ve yüzlerce İspanyol, Venedik ve Papalık gemisi Osmanlı İmparatorluğu'nun devasa Türk filosuna karşı çarpıştı. Babasının yokluğunda Eleonora Floransa'da bırakıldı ve şehri yöneten Medici ailesinden kuzenleri tarafından büyütüldü. Akrabaları tarafından bin beş yüz otuz dokuzda Floransa Dükü Cosimo bir ile evlenen teyzesi, bir diğer Eleonora di Toledo'dan ayırt edilebilmesi için ona sık sık Deanora denirdi. Eleonora, Floransa'daki Medici Sarayı'nda İspanyol geleneğinde Menina olarak bilinen bir konuma geldi. Aileler arasında daha güçlü bağlar kurmak için başka bir aileye verilen aristokrat bir çocuk. Teyzesi Eleonora di Toledo, bin beş yüz altmış ikideki ölümüne kadar fiilen onun manevi annesi oldu. Yine de en yakın akrabası öldükten sonra bile Floransa sarayında sevgiyle büyütüldü. Kayın amcası Dük Cosimo onun enerjik cazibesine hayrandı ve karısının ölümünden sonra bile onu kendi kızı gibi büyüttü. Ancak kendi çocuklarının hepsi için aynı şey söylenemezdi ve sonraki yıllarda Cosimo ölümcül bir hata yapacaktı.
Eleonora'nın içinde büyüdüğü aile güçlü bir aileydi. Ancak yaklaşık yarım yüzyıl önce siyasi bir güç olarak neredeyse devrilip yok edilmişlerdi. Medici ailesi aslen Toskana kırsalından geliyordu ve adından da anlaşılacağı gibi on üç yüzyılda aileden birinin muhtemelen bir doktor ya da hekim olduğu düşünülüyor. on dört yüzyılda Floransa'ya taşındılar ve burada güçlü bir bankacılık ailesi oldular. Londra ve Brugge kadar uzak yerlere bile borç para verdiler. Mali başarılarının ardından aile on beşinci yüzyılda Floransa Cumhuriyeti'nin gayri resmi yöneticileri haline geldi ve burada Rönesans'ın himayesini üstlendiler. Botticelli, Michelangelo ve Leonardo da Vinci gibi sanatçılara sponsor oldular. Gençliğinde Eleonora ailenin şehir merkezindeki saraylarında asılı olan bu İtalyan usta ressamların tablolarının yanından geçmiş olurdu. Yine de şehrin sanat mirasına katkılarına rağmen bin dört yüz doksan dört yılında Fransa ve İspanya arasında İtalya'da başlayan İtalyan savaşlarının başında Medici ailesi iktidardan uzaklaştırıldı ve sürgüne kaçtı. Medici ailesi Floransa'daki kontrolünü bin beş yüz onlarda tekrar kazanıp hakimiyetini güçlendirdi. Sonunda bin beş yüz otuz iki yılında Medici ailesi Floransa'nın kalıtsal dükleri oldu. Böylece Eleonora'nın evlatlık babası Cosimo, Floransa'nın sadece ikinci Medici düküydü ve bin beş yüz altmış dokuz yılında daha yüce bir unvan olan Toskana'nın ilk büyük dükü oldu. Tüm bunlar göz önüne alındığında Eleonora onlarca bağımsız İtalyan dükalığı, cumhuriyeti ve devleti arasında en güçlü yönetici ailelerden birinin içinde büyüdü ve çocukluğunun ilk yılları önde gelen siyasi figürlerin ve sanatçıların Medici Sarayı'na gelip gitmesiyle geçti. Dük Cosimo, tahtın devamlılığının gerekliliğini biliyordu. bin beş yüz otuz yedide iktidara geldi çünkü kuzeni Alessandro de Medici, Floransa'nın ilk dükü genç yaşta ölmüştü ve yerine geçecek meşru bir çocuğu olmadığı için Cosimo kendi ailesinde bunun yaşanmasına kesinlikle izin vermemeye kararlıydı. Daha önce belirtildiği gibi bin beş yüz altmış ikide Eleonora'yı kızı gibi büyüten Düşes Eleonora di Toledo sıtmadan öldü. dokuz yaşındaki Eleonora annelik eden kişiden mahrum kaldı. Cosimo'nun zeki kızı Isabella de Medici bu görevi üstlendi, Floransa'nın ilk hanımefendisi oldu ve muhtemelen Eleonora'yı himayesine aldı. O zamana kadar Düşes, Cosimo'ya on bir çocuk vermişti ve Medici hanedanının devamı güvence altına alınmış görünüyordu. Cosimo, kendi çocukları ve himayesindekiler için avantajlı evlilikler ayarlamakta tetikte olmaya devam etti.
Ve çok geçmeden genç Eleonora da bu hanedanlık planlarının bir parçası oldu. Cosimo daha sonra kaderi belirleyen bir karar aldı. Eleonora, onu büyüten aileye gelin gidecekti. Kocası olarak birinci dereceden kuzeni Pietro seçildi. O, Dük Cosimo birinci ile Toledo'lu Eleonora'nın en küçük oğluydu ve sadece bir yaş küçük öz kuzeni. Avrupa'da hanedanlar arası evlilikler yaygındı ancak bu evliliği diğerlerinden daha rahatsız edici kılan bir özelliği vardı. Eleonora ve Pietro sadece kan bağı paylaşmıyorlardı. Aynı zamanda aynı evde yan yana büyüyerek çocukluklarını da paylaşmışlardı. Bu yüzden herkes için her bakımdan abi kardeş gibiydiler. Ama adı üstünde en küçük oğul olan Pietro, dük unvanını devralacak sırada değildi. Fakat yüksek bebek ölüm oranlarının olduğu bir çağda bir gün o ya da çocukları Floransa'nın yöneticisi olabilirdi. Bu yüzden genç yaşta evlenip çocuk sahibi olması önemliydi. Eleonora ve Pietro bin beş yüz altmış sekizde Eleonora on beş, Pietro on dört yaşındayken nişanlandılar. Fakat evlilik Nisan bin beş yüz yetmiş bire dek olmadı. O sırada Hristiyan donanmasının büyük bir kısmını Türklere karşı yönetmeye hazırlanan Eleonora'nın babası Lepanto'da Eleonora'nın babası Düke kırk bin altın duka çeyiz verdi. Bu günümüzde yaklaşık yirmi milyon eder. Kendi adına Dük Cosimo da oğluna geniş araziler ve mülkler verdi. Böylece yeni evliler rahat içinde yaşayabilsinler diye. Görünüşte evlilik böylece iyi başlamıştı ve bin beş yüz yetmiş üç yılında Cosimino adını verdikleri bir oğulları dünyaya geldi. Dük Cosimo'nun torunu, dükalık için potansiyel bir varis. Ancak perde arkasında her şey yolunda değildi. Dük Cosimo, Eleonora'yı çok sevmiş olsa da onu Pietro ile evlendirerek ona iyilik yapmadı. En küçük oğlu, psikolojik durumu her zaman kırılgan olduğu bilinen sorunlu bir gençti. Gençlik yıllarından itibaren sık sık şiddet eğilimliydi ve birçok metresi vardı. O dönemde Floransa Sarayı'nda dolaşan söylentilere göre bin beş yüz yetmiş birdeki düğün gecesinde evliliği tamamlamaya zorlanmıştı ve bu evliliğe girmekten isteksizdi. Her iki aileye de maddi ve siyasi faydalar sağlamasına rağmen sonraki yıllarda işler daha da kötüye gitti. Hem Pietro hem de Eleonora sevgililer edindi. Ancak Pietro'nun eşine fiziksel olarak da kötü davrandığı söyleniyordu. Dük Cosimo davranışlarını bir dereceye kadar kontrol edip dizginledi fakat sonunda hayatını kaybetti. yirmi bir Nisan bin beş yüz yetmiş dörtte yerine en büyük oğlu Francesco geçti. Ancak o, sorunlu küçük kardeşini kontrol etmede çok daha az başarılıydı. Sonra, sadece iki yıl sonra on bir Temmuz bin beş yüz yetmiş altıda Büyük Dük Francesco küçük kardeşinden şok edici bir mektup aldı. Mektupta şöyle yazıyordu: Dün gece altı saatlerinde eşime bir kaza oldu ve öldü.
Bu yüzden majesteleri, sakin olun ve ne yapmam gerektiğini, geri dönüp dönmememi yazın. Ertesi gün Büyük Dük diğer kardeşi Ferdinando'ya, yani düklükte sıradaki kişiye yazdı. Dün gece saat beş sularında Donna Leonora'nın başına çok korkunç bir kaza geldi. Yatakta boğulmuş halde bulundu ve Don Pietro ile diğerleri onu hayata döndürmekte geç kaldılar. Kısa sürede bunun kalp krizi olabileceği konuşulmaya başlandı. Ancak bu yirmi üç yaşında sağlıklı bir kadın için pek olası değildi. Gerçekte Pietro karısını bir köpek tasmasıyla boğarak öldürmüştü. Bu olay mahkemeden uzakta oldukları ve bir Medici villasında kaldıkları sırada gerçekleşti. Francesco bunu biliyordu ancak kardeşini karısını bu kadar acımasızca öldürdüğü için adalete teslim etmeye çalışmadı. Aslında ardından daha kötü olaylar geldi. Medici ailesinin bir diğer üyesi olan Isabella altı gün sonra öldürüldü. Yakın arkadaşı olduğu Eleonora gibi Isabella da sevgisiz bir evliliğe hapsolmuştu ve onun da bir sevgilisi vardı. Eleonora'nın romantik bir ilişki yaşadığı adamlardan biri olan Bernardino Antinori bir saray mensubu, şövalye ve şairdi. Hatta Eleonora'dan altı gün önce öldürülmüştü. Bu, görünüşe göre Büyük Dük'ün emriyle olmuştu ve Eleonora, Isabella ve Antinori'nin öldürülmesi, zina ile mücadele etmek amacıyla gerçekleşen bir cinayet dalgasıydı. Yeni hükümdarlık döneminde bu durum, Medici ailesinin önde gelen erkekleri için oldukça tartışmalıydı. Sonuçta Eleonora önde gelen bir İspanyol soylusunun ve İtalya'daki en önemli yetkililerden birinin kızıydı. Antinori, Lepanto Savaşı'nın kahramanıydı. Bu nedenle Floransa Sarayı'ndan Roma ve Napoli'ye de mektuplar gönderildi. Takip eden günlerde Eleonora'nın tuhaf bir kazada öldüğü hikayesi ortaya atıldı. Ancak çok az kişi kandı. Antinori'nin öldürülmesine onay veren Francesco, muhtemelen kardeşinin karısını bu kadar acımasızca öldürmesinden dolayı oldukça rahatsız olmuştu. Yine de onun yargılanmasını istemezdi. Eleonora'nın babası bir yıl sonra Napoli'de öldü. Zaten hiçbir şekilde intikam alamamıştı. Uzakta olan kızıyla ilişkisi her zaman mesafeli olmuştu. İspanyol sarayı bu haberle sarsıldı ve artan baskılarla Francesco, İspanya Kralı ikinci Felipe'ye gerçeği itiraf etmek zorunda kaldı. Her ne kadar mektupta Donna Eleonora'nın kazasından söz etsem de, yine de Katolik majestelerine belirtmeliyim ki kardeşimiz Lord Pietro onun hayatını kendi elleriyle aldı. Bir hanıma yakışmayan davranışlarla işlediği ihanet yüzünden. Majestelerinin gerçeği bilmesini istiyoruz.
Ve ilk fırsatta Lord Pietro'nun ne kadar haklı sebeplerle hareket ettiğini anlaması için gerekli belgeler majestelerine gönderilecek. Eleonora'nın cinayeti Floransa'da ünlü rahip ve müzisyen Agostino Lapini tarafından anlatıldı. Lapini, şehirdeki olayları yıllarca kaydeden değerli bir günlük tutuyordu. Bu günlüğünde olayla ilgili olarak Eleonora'nın yirmi bir yaşında güzel, zarif, kibar, çekici, sevecen ve her şeyden önce başında iki gözü olduğunu, bu gözlerin güzellikleriyle iki yıldız gibi parladığını yazdı. Herkes onun öldürüldüğünü söyledi, San Lorenzo'da dini törenle defnedildi. Böylece Medici ailesinin olanları örtbas etme çabalarına rağmen şehirde Eleonora'nın öldürüldüğü yaygın olarak bilinir hale gelmişti. Ancak belki de kocasının onu öldürmesinin vahşi ayrıntıları tam olarak bilinmiyordu. Eleonora'nın mirası yüzyıllar boyunca karmaşıktı. Öncelikle onun tek çocuğu Cosimino annesinden sadece bir ay fazla yaşadı ve bebeklik döneminde kaptığı bir hastalıktan öldü. Bu on altı yüzyılda çok yaygın bir durumdu. Bu da Pietro ile kısa ve şiddet dolu evliliğinden bir Medici varisi olasılığını ortadan kaldırdı. Pietro'nun başka meşru çocuğu olmadı ancak evlilik dışı birçok çocuğu vardı. Bunun yerine hayatının geri kalanını bin altı yüz dört yılına kadar ailesi için sürekli bir yük olarak geçirdi. Savurgan ve dengesizdi, zamanının çoğunu İspanyol sarayında sürgünde geçiriyor, lüks yaşamını finanse etmek için sıkça alacaklılardan borç alıyordu. Kardeşi Büyük Dük Francesco onu Floransa'dan uzak tutmak için elinden geleni yaptı. Yine de Pietro borçlarını azaltmak için bazen aileden para istiyordu. Beklendiği gibi Medici ailesi Eleonora'nın başına gelenleri gizlemeye çalıştı. Bu durum Rönesans İtalya'sı gibi çok şiddetli bir zaman ve mekanın standartlarına göre bile onlar hakkında çok kötü bir izlenim bırakıyordu. Son yıllarda Medici kadınları üzerine çalışan tarihçiler sayesinde onun hikayesi yeniden keşfedildi. İtalyan ressam Alessandro Lauri tarafından yapılmış olabilecek bir portresi bugün Viyana Güzel Sanatlar Müzesi'nde bulunuyor. Yine de bu portre Dük Cosimo'nun kızlarından birine de ait olabilir. Eleonora di Toledo hakkında hazırladığım videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Umarım ilginizi çekmiştir. Aşağıdaki yorumlarda onun hayatı ve hikayesi hakkında ne düşündüğünüzü bana bildirin. Eğer bu tarzda daha fazla video istiyorsanız bunu da aşağıdaki yorumlarda belirtin. Umarım abone oldunuz ve bildirimleri açtınız. Böylece videolarımı hemen izleyebilirsiniz. Benden bu kadar. Bir sonraki Unutulmuş Hayatlar'da görüşmek üzere. Teşekkürler.